Evet arkadaşlar, evde yaptığım yoğurdu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle dışarıdan aldığımız yoğurt kaplarına güzelce sütümü elekten geç. Bence dışarıdan yoğurt almayın. Gerçekten dışarıdan alınan yoğurtlar bu yoğurtların yerini tutmuyor. Tutsa da temizliğine, hijyenine dikkat edildiğine ben pek inanmadığım için akşamdan sütümü süzdüm, güzelce elekten geçirdim ve böylece ev yapımı eskiden de yapıyordum. Çok önce de, çocuklarım olmadan önce de yapıyordum bu yoğurttan. Ev yapımı yoğurt yapıyordum. Sürekli dışarıdan almıyordum. Daha güvenli ve daha temiz oluyor kendi yaptığınız. İnanın ki böyle çıkan yoğurdum sütümden bu kadar oldu ve gerçekten de güzel oldu. Görüyorsunuz. Yoğurdumun kıvamı böyle oldu. Bunu dolaba koyduğumuzda daha da katılaşacak bu. Şu anda ilk hali yoğurdumun ve dolaba koyacağım. Katılaşacak ve daha güzel bir görünüm kazanacak. Gerçekten market yoğurdundan daha da güzel oluyor. İsterseniz tabii ki de marketlerden alabilirsiniz. Ben de yapamadığımda marketlerden alıyorum. Dışarıdan da almaya başlamıştım ama maalesef dışarıdan son günlerde aldığım yoğurtlardan memnun kalmadım. Pazardan aldığım yoğurtlardan, biliyorsunuz herkes hijyene dikkat etmiyor. O yüzden gözünüz rahat ederek yiyebileceğiniz ev yoğurdu yapmanızı tavsiye ederim. Eğer ki yapamıyorsanız da vakit bulup o zaman dışarıdan almanız da marketten almanız daha iyi bence. Böylece yapmak isteyenlere bir olsun diyorum ve videoma son veriyorum. İyi günler diliyorum.